Ben de gidip yazayım ya.
Kaan'a gidip benden bir selam çaksanıza ya. Ha? Bak her yayın yapıyoruz. Kaan da bir deliriyor güzel.
Dur ben de izleyeceğim abi. Merak ettim.
Gidip bir Kaan'ı darlayalım mı bir?
Amına koyayım.
Bir Ali'nin sana selamı var diye.
Halil diye arkadaşım bile yok ki. Ali'nin selamı var. Ali gene selam yollamış. Ali siktir git ya.
Allah!
Ali siktir git hayatımdan, yeter Ali ya.
Yeter ya.
Yeter git hayatımdan ya, bıktım ya.
Ali bir kere de gerçek hayatta selam gönder.
Lan dün birlikteydik zaten ya. Hexa teşekkür ederim. Ya adamı dün gördüm adamı ya. Ne selam yolluyorsun Ali, yeter git başımdan ya. Öpüyorum Ali'm seni. Siz de Ali'ye selam yollayın. Ulan Ali. <laughs> Ali bir sal kardeşim, bir sal. Lan gece 3'e kadar yüzünü gördüm ben bu adamı. Uyumadan önce son gördüğüm surat senin suratın ya. Sena'nın suratı değil, senin suratın Ali. Senin suratın. Öpüyorum Ali seni, iyi yayınlar.
Değil mi?
Ali'nin selamı var.
Heh.
<laughs>
Ali gene selam yollamış. Ali siktir git ya. Ali siktir git hayatımdan, yeter Ali ya. Yeter git hayatımdan ya, bıktım ya.
Ali bir kere de gerçek hayatta selam gönder.
<laughs> Siktir yedik ama.
Lan dün birlikteydik zaten ya.
Abi inanılmaz. Chat harikasınız bu arada. Mükemmelsiniz chat.
Hexa teşekkür ederim.
Abi adama selam gönderdin. Adam siktir git çık hayatımdan dedi.
Ya adamı dün gördüm adamı ya.
<laughs>
Ne selam yolluyorsun Ali, yeter git başımdan ya. Öpüyorum Ali'm seni.
Ha en son öptü.
Siz de Ali'ye selam yollayın.
En son öptü. En son öptü.
Kaan'ı ne kadar bıktırdın şu an bunu <laughs> merak ediyorum.
Ulan Ali.
Abi inanılmaz.
Adam bezmiş resmen.
Ama tamam. Ama bu arada gerçekten dün gece 3.30'a kadar yan yanaydık.
Oha.
Yani.
Diyor ya zaten daha dün gördüm seni <laughs> siktir git çık hayatımdan diyor ama.
Ama temiz bir küfür yedik. Temiz bir küfür yedik yani. Yapacak bir şey yok chat. Kader bu. Yani. <laughs> Kaan'ın selamı var abi yazıyor.
Şu an bence tam şey yapabilirsin ya.
<laughs>
Arayıp şey desene kanka selam bu arada.
Arayalım mı? Arayalım mı chat?
Yap yap bu dediğimi yap abi. Ara ve kanka selam <laughs> aleyküm. Selam mı aldın mı falan. O tarz. Ama sadece kanka selam de kanka. Başka hiçbir şey söyleme.
Dur bakalım. Ama aradığımda yayından düşme ihtimalim, donma ihtimalim var.
Açıyorum.
Çünkü telefon internetine bağlıyım. Eğer öyle bir şey olursa şimdiden özür dilerim.
Dur en kötü oradan dinleriz dur.
Ali arıyor beni.
Allah Allah.
Alo? Kardeşim merhaba ya, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Ali, sen nasılsın? Yok yok kardeşim, estağfurullah ya. Estağfurullah, yok ya Ali'cim, öyle şey mi olur hiç ya? Alim. Alim. Abi özleştik ya. Özleştik ya valla. Ne yapıyorsun yarın? İyi, görüşelim. Boşsan yarın görüşelim. Görüşelim valla, iyi. Ali ben de seni öpüyorum kardeşim. Kendine çok iyi bak. Öpüyorum kardeşim. Hı. Ha. Ali'nin selam var. Onu aldım. Onu aldım. Öpüyorum seni. Ali görüşürüz. Bay bay Ali'm. Öpüyorum Ali'm.
She bout it. Come fuck with me, you know I got it. I just landed.
Ali aramış ya bizim. <laughs> Ali bu sıçtı ya, bu yayında meme oldu bundan sonra. Ali selam yollamayı bıraktığında bile. <laughs> Evet. Bu kamerayı her geçtiğinde kendimi yakalanmış gibi hissediyorum böyle. Kötü bir şey yapıyormuşum da.
Alo.
Kanka selam.
Ali arıyor beni.
Allah Allah.
Merhaba ya. Nasılsın?
Ya dostum görüşmeyeli çok uzun zaman oldu. Özledim birazcık seni de.
Kardeşim merhaba ya.
Nasılsın, iyi misin?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Ali, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Müsaittin değil mi? Bölmüyorum bu arada.
İyiyim Ali, sen nasılsın?
Aa, ya çok üzülürdüm yayın bölüyor olsaydım bir şeyleri.
Ya Ali'm.
Ah be Kaan'ım ya. Ya gerçi özleşmedik mi be abi?
Ali.
Özleştik değil mi ya?
Ya valla. Ne yapıyorsun ya?
Ya valla boşum.
İyi. Görüşelim. Boşsan yarın görüşelim.
Olur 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 görüşelim ya.
İyi.
Tamam o zaman oldu, ben öpüyorum seni. İyi bak kendine.
Ali. Kendine çok iyi bak.
Kardeşim.
Öpüyorum kardeşim.
Ha bu arada sana şey diyecektim bir de.
Öpüyorum kardeşim.
Abi Ali'nin selam var.
Hı.
Onu aldım.
Ha. Ali'nin selam var.
Onu aldım.
Öptüm.
Onu aldım. Onu aldım.
Öpüyorum seni. Ali görüşürüz.
Öpüyorum seni. Ali görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay Ali.
Bay bay Ali'm.
İnanılmaz bir adam. İnanılmaz bir adam. Ya,
<laughs> Telefonu çok iyi bıraktı.
gerçekten Kaan Flix, kaanflix is the guy yani bu arada.
Telefonu çok iyi.
Hani
Sessiz sövüyor şu an amına.
<laughs> inanılmaz.